Nuray'cığım,
Evet.
sevgili seyircilerimize dedim ki yaptığı yorumlarıyla hayatımızda birebir örtüşüyor.
Çok teşekkür ederim.
Nuray Sayarı'yı izlemeden dinlemeden haftaya başlamayın dedim. Herkes ekran başında ve o zaman hemen haftaya başlıyoruz. Ay bugün saçıma sinir oldum.
Hemen başlıyoruz. Hay çok güzel olmuş.
<laughs> Sanki her an sahneye çıkacakmışım gibi.
Hayır hayır, çok yakışmış.
Ben abartıyı sevmiyorum ya.
Biliyorum.
Metin, kulakların çınlasın.
Abartılı değil, çok doğal.
Çok doğal, sorma.
Abartının hepsi bende biliyorsun.
Çok şıksın ama.
Tabii tabii bugün böyle pullu pullu etekler giydim.
Enerjin harika.
Şahaneyim. Allah bugünümüzü aratmasın.
Başlayalım mı? Amin. Hemen başlayalım.
Sürekli şükretmemizi nasip etsin. Hemen başlayalım.
Çok merak ediyorum. 12 burç tek tek yorumlanacak ve hemen koçlarla başlıyoruz. Sevgili koçlar, ekran başındaysanız işte tablonuz hemen geliyor. Bakalım sevgili koçlar bu haftaya nasıl başlıyorlar derken Nuray, koçlar niye haftaya böyle başlıyor?
Zor bir hafta, zor bir hafta, zor bir hafta.
Aşk bir, para bir, sağlık bir.
Özellikle bu hafta hem gezegenlerin kombinasyonu hem içinde bulunduğumuz süreç, yeni başlangıçlar söz konusu olsun istiyorlar ama kesinlikle yeni başlangıçlar için duygu olarak da düşünce olarak da doğru bir süreç, doğru bir döngüde değiller.
Eyvah!
Çevrelerinde yaşanacak kurnaz oyunlara karşı bu hafta dikkatli olmaları gerekiyor koçların. Tabii ki yıldızlar bir olabilir ama biz o yıldızları beşe çekmek de bizim tarzımız, tavrımız, hayata karşı duruşumuzla çok çok önemli. Neden çok çok önemli? Özellikle birçok Koç burcu talihsizlik ve şanssızlık yaşadığı iletişim ilişkilerinde gerek aşk, gerekse evlilik, gerekse arkadaşlık ve sosyal yaşam içerisinde geçtiğimiz günlerde özellikle hafta sonuna geçiş yaparken yaşadıkları talihsizliklere karşılık olarak olumsuz duygular, efendim göndermeler, ahlar veya benzeri duygular içerisinde bir hafta sonu geçirdiler. Şimdi herkes herkese haksızlık edebilir. Bir kere siz bir insan tarafından gerçekten haksızlığa uğradıysanız bu hafta o bir yıldızı beşe çevirmek, çevrenizdeki yaşanacak kurnaz insanların oyunlarına alet olduysanız ama olmadıysanız bu hafta çok tedbirli ve dikkatli olmanız gerekiyor. Neden çok tedbirli ve dikkatli olmanız gerekiyor? Dikkat edin efendim, sosyal ilişkilerinizde seçici olun. Aşk yaşıyorsanız, bir düzenli evliliğe, düzenli bir beraberliğe sahipseniz, partnerinizle yaşadığınız problemleri aranızda çözümlemeye çalışın. Başkalarının aranıza girip aranızdaki sorunları ortadan kaldırması için insanlara fırsat vermeyin. Kimsenin ağzına da laf vermeyin. Yani hayatınıza dair sorun ve çıkmaz yaşadığınız problemleri kendi başınıza çözümleyin. İş hayatınızda tavrınız yüzünden biraz ortalık karışabilir. Yani nasıl iş hayatınızda tavırlarınız yüzünden Biraz ortalık karışabilir, sinirli, gergin, başka bir şeylere kızıp başkalarına tavır sergileyebilirler.
Agresifler mi?
Bu durumda çalıştıkları işte sahibi oldukları imkanlarda ve işlerde çok büyük kaoslar yaşamalarına, muazzam belirsizlikler geçirmelerine neden olabilir. Evdeki sorunlarınızı evde bırakın, işteki sorunlarınızı işte bırakın. İş problemlerini evliyseniz ya da bir ilişkiniz varsa eve taşımayın. Ev problemlerinizi de iş yerinize taşımayın. Eğer bunlara dikkat etmezseniz işinizden olabilirsiniz.
Eyvah eyvah.
Hakkınızda çok büyük olumsuz konuşmalar yapılabilir. Suçunuz yokken bile kendi kendinize daha sonra diyebilirsiniz ki ben bu muyum? Niye hayat benim üzerime geliyor? Hayat hiçbirimizin üzerine gelmiyor. Hepimizin hayatında belli başlı sınavlar olabiliyor. Siz koçlar bu hafta nefsinizle imtihandan geçeceksiniz.
Ya hiç güzel bir şey olmuyor mu hayatlarında? Yani sabah sabah.
Nefsinizle imtihandan geçiyorsunuz. Bak sanki sorumlusu benim.
Eyvah eyvah. Hayır hayır, sorumlusu sen değilsin de. Neden biliyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim.
İnsan yeni bir haftaya başlarken biraz da güzel şeyler duymak istiyor. Yani aşk kötü, iş kötü, sağlık kötü.
Aşkım, motivasyon vermek şahane bir şey. Motivasyon vermek şahane bir şey. Ama bunlar tedbir. Kontrol itimada mani değildir.
Sen diyorsun ki önce kötüden bahsediyorum, iyiler de gelecek.
Aynen gelecek tabii ki. Bunlara dikkat edeceksiniz efendim. Kıskançlık yaparak partnerinizi bunaltmayın ve bağırttırmayın. Kalbiniz boş ve yalnızsanız arkanıza yaslanın. Oh, hayat bana şahane deyin. Ne dırdır yapacak biri var, ne dırdırlanacağınız biri var. Kesinlikle. Genelde koç kadınları haksızlığa uğradığı vakitte konuşur. Dı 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 konuşur. Hakkını aradığı için konuşur. Bu sefer de der ki eşi evli ise benim karım çok dırdırcı. Hiç demez ki bu kadının konuşmasına neden oldum, sebep oldum diye. Dolayısıyla özellikle kıskançlık yapmazsanız, ilişkilerinize iş problemlerinizi taşımazsanız, evliyseniz evdeki sorunları yüzünüze yansıtmazsanız, ifadenize yansıtmazsanız işinizde yükselebilir, daha büyük imkanları elde edebilirsiniz. Bak, eğer dırdırcı olmazsanız, iş problemini eve, ev problemini işe yansıtmazsanız işinizde de yükselebilirsiniz. Kazanç imkanlarınızı da daha çok arttırabilirsiniz.
Süpersin.
Eğer bunlara dikkat etmezseniz bağışıklık sisteminiz çöker.
Ruhsal yıpranırsınız. Son yılların modası tükenmişlik sendromuna girersiniz. Eyvah ben tükendim. Elim tutmuyor, ayağım tutmuyor.
Tabii bu programı niye yapıyoruz aslında? Hangi önlemleri alacağımızı konuşuyoruz.
Tedbir ve dikkat için.
Koçlar iş hayatıyla özel hayatlarını birbirlerine karıştırmadığı sürece bu tek yıldızı yaşamayacaklar.
Aynen öyle. Bak, evliysen eşinle ilgili şüpheler yapma. Bir birlikteliğin varsa baskı kurma, kıskanç olma.
Kıskanç olma.
O zaman ilişkin de şahane devam edecek. Her şey yoluna girecek. Bu hafta eğer sağlıklı bir hafta geçirmek istiyorsan, enerjin düşmüş uyandıysan bile uykudan derin bir nefes al. Umut ediyorsan her şey yoluna girecek. Umudunu kaybedenin yarını yok.
Doğru.
Umutsuz olmayın. Kendinizi bedbaht, karanlık duygular içerisinde de hissetmemeye özen gösterin. Umudu olanın yarını olur. Umudu olmayanın yarını asla olmaz. Hayal ederek, dua ederek, enerjiyi yükselterek, enerjinizi dengeleyerek işinizi de yoluna sokabilecek performansa sahip olacaksınız. Hayatı da şahane yaşayabilecek imkanlara sahip olacaksınız.
Peki spotumuz ne?
Spotumuz. Kıskançlık asla yapmayın.
Bu hafta koçlar kıskanç. Normalde kıskançlar mı koçlar?
Yani kimsenin rızkını kıskanmaz, işini kıskanmaz. Etrafındakiler mutluysa mutlu olur.
İkili ilişkide kıskanç.
İkili ilişkide şüpheci ve kıskançtır.
Öyle mi?
Tabii bak koç oradan nasıl gülüyor.
O zaman sevgili koç, bu hafta özellikle ikili ilişkinde kıskançlık yaparsan ayrılıkla sonuçlanabilir.
Terk edilirsin.
İş hayatınla özel hayatını birbirine karıştırırsan hem iş hayatında hem özel hayatında ciddi problemler yaşayabilirsin. Dolayısıyla ne yapman gerekiyor? Kıskanç olmadan geçirebileceğin sakin bir hafta olursa bu tek yıldızları yükseltme şansına sahipsin.
Her şey yoluna girecek.
Peki şimdi Burcum ne diyor köşesine geçeceğim.
Kesinlikle.
Burcum ne diyor köşesinde bulunduğunuz var olan kendi burcunuzu ya da partnerinizin burcunu daha yakından tanıyabilmek için çeşitli sorular sordunuz. İşte onlardan bir tanesi sevgili seyircimiz sormuş, Başak kadını hangi burçla mutlu olabilir? Tüm Başaklar için geçerli bu.
Balıkla çok mutlu olur.
Öyle mi? Neden?
Balıkla çünkü karşıt burcu çok mutlu olur. Yengeçle çok mutlu olur ve akreple çok mutlu olur.
Hep su grubuyla.
Evet, su grubuyla çok mutlu olur.
Peki aslan kadınıyla koç erkeği iyi anlaşır mı?
Ay, büyük bir aşk olur ama hep didişme ve kavga olur.
Güzel bir ilişki çıkar mı ortaya? Bazen o da güzel.
Action'lı bir ilişki olur.
<laughs> Action. Peki terazi erkeği hangi burçla hiç geçinemez?
<laughs> Hiç kimseyle.
Ya hayır yapma ne olursun.
Dengeli olursa herkesle geçinebilir ama terazi koçla ve kovayla, ikizler ile çok çok mutlu olur.
Koç, kova, ikizler.
Evet, çok mutlu olur.
Aslan burcu ne zaman mutlu olur demiş sevgili Serpil Hanım. Öpüyoruz sizi. Ne zaman mutlu olacak aslanlar?
Aslanlar zaten çok yorucu bir 3 yılı geride bırakıyorlar Haziran ayı ile birlikte.
Ay hadi gözleri aydın.
Kesinlikle bütün tutulmalar son 3 senedir Aslan, Kova. Kova Aslan aksında gerçekleşti. Bu sene 31 Ocak'taki ay tutulması Aslan Burcu'ndaydı zaten. İnşallah Haziran'dan itibaren çok mutlu olmaya başlayacaklar.
Peki Başak erkeğiyle akrep kadının uyumu nasıl olur?
Süper olur.
Başak toprak mı oluyor?
Başak toprak, akrep su.
Yani
İnanılmaz bir tutkulu aşk olur ve uyum olur.
deme.
Kesinlikle. Hele ki kadın başak, akrep erkekse oho, dünya onların.
Ya
Çok şahane tutkulu bir aşk olur.
ne diyelim? Gözünüz aydın.
Ama lütfen dişiliğinize önem verin. Eğer siz başak kadınıysanız ve bir akrep erkeğiyle birlikteyseniz akrep gerçek aşkı bulana kadar gezer tozar. Adı çıkmıştır çapkın diye.
Çapkın mıdır yani?
Hayatım kavun mu ki bu? Koklayarak bulacak. Dolayısıyla ruh, yani ben ruh eşine inanmam da ruh eşsizdir. Kesinlikle ve kesinlikle gerçek aşkı bulursa dişiliğe önem verir akrep erkeği.
Peki.
Yani bir ışıltınız olsun, bir omzunuz düşsün, bir kirpikleriniz olsun, derin derin bakışlarınız olsun, gözlerine bakarak daha mutlu olursunuz.
Ona göre başaklar.
Kesinlikle. Çünkü onlar doğaldır, sadedir. Başak kadınların çok böyle makyajlı görmeyiz, abartılı giyindiğini görmeyiz. Abartmayın ama göz makyajınız olsun. Akrep erkeğini gözlerinizle etkileyebilirsiniz.
Vallahi başaklara bayağı bir iltimas geçtin. Yine başak kadını sormuş. Başak kadını aşk hayatında neler yaşayacak diye.
Uyumu ve huzuru hayatınıza çekebilmek için endişesiz olmanız gerekiyor ki hep mutlu olasınız.
Peki oğlak erkeğiyle balık kadını uyumlu mudur? Oğlak da toprak değil mi?
Oğlak toprak, şimdi arkadaşlık olur ama yönetici olduğu için oğlak erkeği yönetilmekten ezilir balık kadını.
Hı.
İzin verirse mutlu olur yönetilmeye.
Yani oğlak erkeği yöneten, balık kadını burada yönetilen olduğu için bu ilişkide denge olmaz diyorsun.
Vermezse mutsuz olur. Olmaz ama izin verirse tutkusu ve aşkı uğruna, var öyle kadınlar, mutlu olur tabii ki.
Olabilir peki. Akrep kadını ve kova erkeği evlenirse ne olur demiş seyircimiz.
Hayatta olmaz.
Hadi canım.
Kesinlikle olmaz. Kovanın düşmanı akreptir. Akrebin düşmanı kovadır.
Neden?
İlişkisel anlamda. Yani bir akrebi kovaya sokamazsın. Hapsedemezsin. Ya kendini sokar ya seni sokar.
<laughs> Peki koç erkeğiyle akrep kadını aşkta mutlu olur mu?
Olamaz.
Çünkü ateş akrebi yakar.
Koç mu ateş?
Koç ateş.
Akrep su.
Su ateşi söndürür.
Peki oğlak erkeğiyle yay kadını mutlu olur mu?
Ateşte
Olamaz dermiş, düşüp bayılırmışım şimdi.
yani bak haritasal örnek veriyorum. Güneş ay kavuşumu varsa olur ama eğer haritayı değerlendirmiyorsak özgürlüğüne çok düşkün, kendine buyruk, özgürce yaşamak isteyen bir yay kontrolle mutlu olamaz ki.
Peki. Koç kadını. Koç kadınıyım. Yay erkeğiyle evlenmek üzereyim. Evliliğimiz nasıl olur diye sormuş.
Allah mesut etsin, şahane olur.
Aa.
Tabii ikisi de ateş. Güzeldir. Koç da özgür kalmayı sever, yay da özgür kalmayı sever. Flört ederek bir evlilik yaşarlar.
Oh ne güzel, sefanız olsun.
Şahane.
İkizler kadınıyla yay erkeği mutlu olur mu?
Şahane olur. Kesinlikle. Havanı, bak ateşin havaya ihtiyacı var.
Ha.
Daha çok körüklenmesi için. İkizler hava, yay ateş. Alev alev bir aşk olur.
Allah Allah. <laughs> En şanslısı kim bu haftanın? Bir görelim mi? Hadi enlere geçiyoruz artık.
Geçelim.
Haftanın en şanslısı sizsiniz. Bakalım sizin burcunuz var mı haftanın en şanslıları arasında? Boğa, kova ve balıksanız bu haftanın en şanslıları sizsiniz. Peki şanslıları sizken haftanın en şanssızları kim? Bu hafta galiba zor bir hafta olacak sizin için. Koç ve Başak. Ne kadar sürecek bu zorluk?
Bir hafta.
Bir hafta mı?
Bir hafta kadar sürecek.
Haftanın en paralısı kim? Bu hafta çok paralısın. Hatta çok paralısınız. Yani para peşinizden kovalayacak adeta. Kimlerin? İşte geldi ekrana.
Boğaların.
Oğlak, Kova ve balıkların bu hafta parası çok olacak cebinde.
İnşallah.
Peki haftanın en mutlusu kim? Tabii onlar çok şanslı. Şanslı olunca bir de üstüne üstelik çok mutlu. Şanslı kimdi? Boğa, kova ve balıktı. Dolayısıyla en mutlusu da boğa, oğlak, kova, balık. Buna oğlak da eklendi. Hadi gözünüz aydın.
Evet.
Peki haftanın en mutsuzları kim? 10 gün mü sürecek mutsuzlukları?
Bir hafta 10 gün, evet.
Zor bir hafta olacak. Koç ve Başak bu hafta mutsuzsun. Ama üzülme. 10 gün sonra inşallah bu toparlanma olacak ve güzellik seni bulacak.
Toparlanma, değişim başlayacak.
En uyumluları kim bu hafta? Sen ve eşin eğer bu burçtansan çok uyumlusun. Evet sevgili terazi ve kova çok uyumlusunuz. En uyumsuzları kim bu hafta? Zorlanacağınız bir hafta olacak. Biraz uyumsuzsunuz. Sevgili Koç ve aslan, uyumsuzsun bu hafta. Aşkta kim kazanıyor ya da aşkta kimler kazanıyor? Sen ve partnerin işte bu burçtansanız, bu burçlardansanız bu hafta kazançlısınız. Boğa, oğlak, kova ve balık. Aşkta kim kaybediyor bu hafta? Üzülerek söylüyorum ki uyumsuz olduğunuz için sevgili koç ve beraberinde başak bu hafta aşkta kaybeden sizsiniz.